Evet, öncelikle değerli basın mensupları, değerli eğitim çalışan arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Adana'mızda önemli bir anı yaşıyoruz birlikte. Uzun süredir eğitim sendikalarımızla bir araya gelme imkanımız olmamıştı. Ama bir vesileyle şu anda bir araya geldik ve bugün birlikte çok önemli bir adım atıyoruz ve bu ilk adımımızda aslında daha önce bir araya geldik. Bugün belki onuncu, on birinci, on ikinci bilemiyorum sayısını ama ilk defa basına açık bir birlikte imza koyduğumuz bir açıklama yapacağız. Bunu ben çok kıymetli görüyorum. Onun için e, sizler de katılımlarınızdan dolayı ben teşekkür ediyorum. Ama esas teşekkürü e, en önce hak eden arkadaşlarım hem e, sağımdaki e, arkadaşlarımız, sendika şube başkanlarımız hem de sol tarafımızdakiler. Bu çok kıymetli ama en sonunda sorularınız mutlaka olacaktır. Biz kamuoyuyla basın açıklamamızı paylaştıktan sonra sizlerden de soru alacağız. Ben şimdiden e, teşekkür ediyorum. Evet, basına ve kamuoyuna. Kıymetli basın mensupları, değerli hazirun. Ülkemizde ve dünyada yaşanan ağır ekonomik krizin etkisini özellikle başta asgari ücretliler ve kamu çalışanları olmak üzere bütün halkımız tabir yerindeyse iliklerine kadar hissetmektedir. Ekonomik sorunlar üzerinde ağır bir yük, sırtımızda büyük bir kamburdur. TÜİK'in daha dün açıkladığı resmi rakamlara baktığımızda bile Eylül ayında tüketici fiyatları aylık yüzde üç nokta sıfır sekiz, yıllık ise yüzde seksen üç nokta kırk beş oranında artmıştır. Bu rakamların bizlere söylediği şey şudur. Başta kamu çalışanları olmak üzere emeğiyle geçinen bütün sabit gelirliler daha fazla maddi kayıplara uğrayacak, yoksullaşacak ve kemerlerini biraz daha fazla sıkacaktır. Özetle açıklayacak olursak, sermaye kazanıyor, emeğiyle geçinenler kaybediyor. Sayın katılımcılar, değerli basın mensupları, sabit maaş alan eğitim çalışanları olarak bizler her geçen gün yoksullaşıyoruz. Maaşlarımız daha cebimize girmeden eriyor. Maddi kayıplarımız yalnızca maaşlarımızda değil, aynı zamanda diğer mali haklarımızda da yaşanmaktadır. Başta promosyon miktarları olmak üzere eğitim yılına hazırlık ödeneği gibi pek çok kalemde yaşadığımız maddi kayıplar refah seviyemizi her geçen gün daha da düşürmekte. Bu durumda maalesef hem özel hem de iş hayatımızı olumsuz şekilde etkilemektedir.
Henüz bu ekonomik kriz yaşanmadan önce yapılan promosyon anlaşmaları o döneme göre rekor miktarlarda olsa da ne yazık ki bugün hiçbir sorunumuzu çözmüyor. Örgütlü olmayan bireysel emeklilerin dahi bugün eğitim çalışanlarından daha fazla promosyon aldığı bir dönemde daha önce yapılan anlaşmaların yaşanan hayat pahalılığına uygun güncel rakamlarla yeniden revize edilmesi, bu gerçekleştirilemediği takdirde de feshedilmesi gerekmektedir. Bankalar promosyonları eğitim çalışanlarına bir lütuf olarak görmemelidir. Maaşların artmasıyla birlikte bankaların mevduat getirisi beklenenin çok üzerinde artarken çalışanların promosyon tutarları azımsanamayacak derecede düşük kalmıştır. Gelinen noktada net bir şekilde ortaya çıktığı gibi karlarını son bir yıl içerisinde, dikkat çekiyorum, yüzde dört yüz yirmi artıran bankalar hakkımızı vermeli, promosyon anlaşmaları enflasyon rakamlarına göre mutlaka güncellenmelidir. Kıymetli basın mensupları, değerli katılımcılar, bugün burada Eğitim Bir Sen, Eğitim İş, Eğitim Sen ve Hürriyetçi Eğitim Sen'in Adana Şube Başkanları olarak daha önce aldığımız karar gereği eğitim çalışanlarımızın sesini duyurmak ve eğitim çalışanlarımızı herhangi bir maddi kayba uğratmadan promosyonların güncellenmesini sağlamak adına güç birliği yapıyoruz. Bugün promosyon sorunu eğitim emekçilerimizin ortak sorunlarından yalnızca bir tanesidir. Öğretmenlik Meslek Kanunu'ndaki düzeltilmesi gereken alanlar başta olmak üzere eğitim çalışanlarımızın sorunlarını çözme, onları itibarsızlaştıracak konuları bertaraf etme noktasında birlikteliğin önemine inanıyoruz. Adana'da örgütlü diğer sendikaları da birlikte iş yapmaya, eğitim emekçilerinin ortak sorunlarını birlikte çözmeye davet ediyoruz. Bizler ortak çalışma yapma kararı aldığımız günden bu yana hem ilçe milli eğitim müdürlerimiz hem de ilgili bankanın şube ve bölge müdürleriyle görüşmeler yaptık. İlçe Milli Eğitim Müdürleriyle yaptığımız görüşmede kendileri bu anlaşmaları feshetmeye hazır olduklarını ifade ettiler.
Banka yetkilileri ise kendi yükümlülüklerini yerine getirdiklerini iddia ederek anlaşmanın ancak sözleşme sonunda yeni, yenilenebileceğini belirttiler. Yaptığımız görüşmelerde promosyon sözleşmelerinin yenilenmesi durumunda hiçbir eğitim çalışanımızın maddi kayba uğramaması ve yükümlülük altına alınmamasını ilke kararı olarak aldık. Çünkü önümüzde farklı illerde yaşanan bazı olumsuz örnekler var. Biz Adana'da Milli Eğitim Müdürlerinin ve bankaların eğitim çalışanlarının taahhüt altına alınmasına, eğitim çalışanlarımızın maddi ve manevi anlamda telafisi mümkün olmayan kayıplar yaşamasına izin vermeyeceğiz. Kıymetli basın mensupları, değerli katılımcılar. Bugün bu toplantıda biz bir kez daha ilan ediyoruz ki on binlerce üyeye ulaşan toplam sayımızla birer sivil toplum kuruluşu ve emek, emek örgütü olarak eğitim çalışanlarımızın aklıyla, cüzdanıyla ve onuruyla adeta dalga geçenlere karşı yeni ve radikal kararlar almaya kararlıyız. Enflasyon oranları baz alınarak yeni bir promosyon anlaşmasına imza atılmaması durumunda bireysel olarak haklarımızı kullanacağız. Nedir bu haklar derseniz, en başında kredi kartlarının iptalleri, otomatik ödeme talimatlarımızın iptal edilmesi, ilgili bankalardaki kısaca tüm hesaplarımızın kapatılması, başka bir bankada hesap açma ve ödenen maaşların otomatik talimat ile o bankaya anında havale edilmesi gibi yöntemler olacaktır. Bununla birlikte meydanlara inerek eğitim emekçilerinin sesini daha güçlü bir şekilde duyuracağız. Bir kez daha buradan ilan ediyoruz. Yapmış olan, yapılmış olan banka promosyon sözleşmeli, sözleşmeleri revize edilerek promosyon tutarları güncel enflasyon oranları baz alınarak arttırılmalıdır. Aksi durumda sözleşmelerin feshedilerek yeni sözleşme yapılması talebimizi yineliyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.